Peki ayrılırken mesela e, zaten ayrılığın kendisi çok zor bir dönem.
Buyurun.
Yani çiftler için de öyle.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, bu arada çocuklar bir de kalıyorlar. O zaman nasıl davranmak lazım? En sağlıklı nasıl bir davranış içine girmek lazım?
Şimdi çiftler e, biliyorsunuz ayrılmak için evlenmiyorlar.
Evet.
E, her şeye rağmen ayrılıyorlarsa e, ayrılma kararından önce e, evliliğin ilk bir yılına, beş yılına, on yılına, beşin katlarına dikkat etmeleri gerekiyor. Bu yıllarda bir evlilik danışmanına check-up'lara gitsinler. O e, yenilikleri, yeni ödevler veriyoruz biz. Onları yapsınlar. Bütün bunlara rağmen, terapilere rağmen hala ayrılıyorlarsa o zaman sebepler, esbab sükût etmiştir.
Hala ayrılıyorsa
Yani sebepler bitmiştir. O zaman medenice biz sadece karı kocalıktan ceketimizi alıp gidiyoruz gibi yani. Hani çoğunlukla erkekler ceketini alır giderler çünkü artık yapacak bir şey yok. E, aşk bitmiştir, sevgi bitmiştir, saygı bitmiştir.
saygı bitmiştir.
Çocukları mutsuz etmemek adına kendileri de bir vatan evladı, bir çocuk onlar da. Onlar da mutsuz olmamak, birbirlerini daha fazla e, meşgul etmemek, dediğiniz gibi üzmemek, çocuklara evliliğin kötü bir müessese olduğunu göstermemek için ayrılmak gerekiyor ve orada çok bilinçli ayrılmak gerekiyor.
Üzmemek.
Evet.
Çok medenice, yine uzmanlardan yardım alarak ayrılmak gerekiyor. Çocuklara bir daha hiç gitmeyecekleri bir yerde izah etmek gerekiyor. Yani evin içinde değil. Mesela bir daha hiç gitmeyeceği izbe bir park olabilir. Mesela oğlum bak veya kızım veya oğlum ve kızım aynı anda. Biz birbirimizi severek, sayarak evlendik ama terapilere rağmen, gayretlerimize rağmen bu evliliği beş yıl yürütebildik. Biz şimdi sizden ayrılmıyoruz. Sizin tüm konforunuz, bakımınız iki ayrı, ayrı evde devam edecek. Biz anne babalık görevlerimizi ölene kadar devam edeceğiz. Sonuna kadar varız. Biz sadece karı kocalıktan şöyle usulen ayrılıyoruz. E, medenice ayrılıyoruz. Birbirimize sevgimiz, saygımız olacak. Sizin mezuniyetlerinizde, evlenmelerinizde, her şeyinizde yine beraberiz. Biz sadece birbirimizden ayrılıyoruz. Bunu bilin demek lazım. Yaşı ve anlayışı yetmese bile demek lazım.
Kaliteli boşanma böyle oluyor değil mi hocam?
Tabii bize yakışan bu.
Tabii.
Nasıl ki e, güzelce evlendiysek, e, güzelce de ayrılmayı her iki taraf hak ediyor.
Ayrılmayı da bilmek lazım değil mi?
Her şeye rağmen
Evet.
Evet.
ayrılmayı öğrenmek, bilmek ve uygulamak gerekiyor.
Aynen.
Evet sevgili seyirciler, tekrar hatırlatalım. İlişkileri, aşkı, her şeyi konuşuyoruz. Kimle? Aile ve çift danışmanı Profesör Doktor Ekrem Çulfa ile. Sizin de soru ve görüşleriniz varsa aşağıdaki telefon numaralarından ve sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilir. Görüşlerinizi aktarabilirsiniz.